Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün rekabetçinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yine şöyle hızlıdan bir maç atacağız, kısa maç. Bakalım başımıza ne gibi olaylar gelecek, neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz şimdi. Vallahi kaydın başladığına dair de herhangi bir bilgi çıkmıyor karşıma açıkçası. Bakalım rastgele işler yapıyoruz ama başarılı olacağımıza inanıyorum yani. Şu anda zaten bu videoyu izliyorsanız kayıttayızdır. Bakalım bu saatlerde de yani birazcık maç bulması sıkıntı oluyor. Yavaş buluyor. Ama inşallah hızlı bulur. Belki diğer haritaları da eklesem daha hızlı bulabilir ama şu anda onları oynayacak durumda da değilim açıkçası ya. Yani belki bir Cage olabilir. Mirage olabilir. Overpass çok nadir olabilir. Inferno da olabilir. Vertigo ve Nuke. Vertigo'yu hiç sevmiyorum da Nuke belki olabilir. Neyse bekleyelim bakalım ya. Dust 2 candır. Biz Dust 2'den devam edelim. Şöyle birkaç bölüm. Daha sonrasında duruma göre sıkılırsak diğer haritaları da ekler, Dust 2'yi çıkartır. O şekilde yolumuza devam edebiliriz. Evet, maçımızı buldu. Direkt kabul edelim. Bir önceki bölümde biliyorsunuz güzel bir galibiyet aldık. Umarım bunda da aynı şekilde bu bölümde güzel bir galibiyetle devam ederiz. Evet, direkt AWP ile başladık diyecektim ki Deagle'a döndü. Kafaya gitmedim o ya. Göğüse mi gitti? Bir de niye kırmızılık var? Adam bana tak diye vurdu ya.
Maçta böyle gitmiyor ama ya. Gözüküyor muymuş oradan ya?
Guys, let's go in fast.
Tamam anladık dayı. <laughs> Biz de galibiyete geldik de.
Выкуп кейсов нахуй. Калашов эмока 1000 рублей.
Bu saatte de hep Rus oluyor sanırım ya.
Throwing flashbang.
Abi bombayı niye oraya atıyorsunuz ya? Neyse long'dan gidelim.
Help, help. Help who?
Side. City.
Throwing smoke. Okie dokie. It probably while I plant. Flashbang.
Извиняюсь, позвонили.
Hadi be, bir tane bile vuramamışım adamı. Vursam iyi olurdu. Bence yine long'dan gidebiliriz yani. Ben zaten B oynayamıyorum kesinlikle. Ne olursa olsun yani.
Go long.
Flashbang out. Flashbang out.
Lower tunnel.
Go fast.
One side.
Smoking.
Two city.
Three city.
Ay kör olduk. Kötü kör olduk lan. Şöyle bir şey yapsam. Too short, too short. Kötü oldu bu.
Belanı versin belanı gerizekalı.
Kime sayıyor la o?
Хорош.
Short.
Playtime, playtime.
City.
Güzel. Çok iyi. Yine takım bizi taşıyacak gibi. Öyle geldi sanki. Neyse ben çok erken yorum yapmayayım. Sıkıntı çıkabilir. Her maç aynı değil sonuçta.
Woo! Come on, let's go.
А ты зачем зеленый эмки нитро скупаешь?
Ama önden
Чего?
Зачем эмки нитро скупаешь?
girmediler ya.
Перепродаю на маркете.
AWP'si mi vardı acaba bu arkadaşın?
Ничего себе. И что, что-то выходит?
Yo, AK'si varmış.
В месяц рублей 10.
Ничего себе.
Bunların birazcık sesini kısayım da.
Покупаешь их на, получается, сколько? На 15 тысяч рублей скупаешь, перепродаешь на маркете, потом с маркета выводишь на Steam что-нибудь хорошее, например, калаш неоновая революция, ты имеешь за 200 рублей, 200 продаешь на Steam.
Güzel. Ben kurayım da.
I'm gonna fix this bomb
Gerisi
Я вот думаю,
now.
beni pek
как-то...
Лучше играет, мужику 45 лет, у него 700 тысяч рублей, он в месяц забивает стольник.
ilgilendirmiyor. Hadi be. İlk oraya baksaymışım.
Я просто думаю, как
Просто тупо
Adamı vuruyormuş.
мне на нож нафармить.
нафармить?
Но.
Пытайся кейсы открывать.
Ya bunlar arkadaş oldu ya, ben anlamadım.
Ну, я кейсов полетел. Я открыл кейс, короче, на GG дропе.
Konuşuyorlar kendi aralarında.
И мне выпало, короче, какой-то калаш за 7 тысяч рублей. Я его продал, и у меня вот первый нож появился.
Bu artık infonun da ötesinde bir şey oldu çünkü. Adamlar arkadaş oldular. Ne oluyor lan? Nereye geldik am?
Я на GG дропе
Grenade.
Ya ben iki flash'ı da harcamış mıyım lan? Dur bir saniye oğlum. One city, one short.
Ah be, evi pisti. Lan AWP olduğunu bilmiyordum ya. Bizim AWP'yi sandım ben, ses geldi ama. Bu ne yapıyor? Abi ne yaşıyor bu adam ya?
Сити, сити, сити. No, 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 no. Nice.
Biz bu roundu kaybettik. Kesin abi kesin. Bak bunu <laughs> almadıysa kaybettik yani bu roundu. <laughs> Alamadıysa. Ama bomba da patlayacak gibi sevlemeye gidiyor galiba AWP.
Long.
Bir de çözüyormuş. Yok tamam. Orada benim bu AWP'ye ölmem kötü oldu ya. Yani direkt atladım ve atlamadım gerçi de direkt bakmaya gittim.
Нихера, я думаю, я там капец бы.
AWP olduğunu bilmiyordum. Çünkü AWP yani ilk geçişimde vurmadı. Sıkmadı daha doğrusu. Niye anlamadım.
Oh, that was excellent. Flashbang out. Flashbang!
Smoke CT даю. Where? Oh.
Yine AWP var. Sıkıntı. Varilde. Ah be.
Хорош.
Beni izliyor mudur acaba diye bir
Laying down some fire.
gitmedi galiba oraya.
City.
Çok şanssız yakalandım ya. Bir bakayım dedim.
Rush B, rush B.
Çekiyor muyuz yoksa SMG mi? Bizde çekemeyenler var, o yüzden bir SMG round yapalım. Direkt B'ye gidiyoruz ama anlamadım. Ayda.
Middle.
Oğlum.
Throwing flashbang.
Dur dayı ölürsün, yapma, yakma orayı. Ne ses verdiniz, ne anladık ama. Ama dedik size kaç saattir. Ah be 58. Gerçi arkam geliyormuş iki kişilerde. Ne yapacağımı bilemedim zaten. Ölmekten başka da çarem yoktu. Bizim takımda satışlar başladı büyük ihtimalle. Dünkü kadar rahat bir galibiyet olmayacak. Bir tane box var. Bu işe bir el atmamız lazım artık.
Да ну делаете, либо long, либо short. Eco, eco. Go short.
Aslında benim param vardı ama takımın parası yok.
Go short.
Neyse bir el eko yapalım. Long'a girelim bakalım. Lan atamadık. Long'u büyük ihtimalle AWP tutuyor ama girebileceğimizi zannetmiyorum. Derken giriyor muyuz? Giriyoruz gibi. Girdik. Vankar. O benim flash değildi değil mi? Olamaz çünkü. Oğlum ne oldu ya? Mahvettiler bizi.
Blue. Blue.
Short one.
Да все, fucking hell.
Ah be.
Сложно зайти.
Direkt kafaya atsaydık iyiydi.
Тихо ты. Fuck.
Throwing smoke.
Ama zaman yok yani, adam üzerine koşacak değil ya. Hadi oğlum be.
Oh, fucking no.
Nice try.
Blue, blue,
Bu adam da yanlış yaptı gerçi karşı taraf da. Biz lehimize kullanamadık yani. Neyse bu el çektik. Bu round'u artık almamız gerekiyor. Yoksa almazsak bayağı maçı kaybedeceğiz ya.
Let's move.
Bu round'u almazsak maçı kaybedeceğiz harbiden.
Throwing a flashbang.
Şöyle yapmayı deneyeyim.
Throwing a Molotov.
Smoke da işimize yaradı. Bu nereden vuruyor ya? Site'da mı o AWP? Şey. Neyle onun adı? Oto. Ya inanmıyorum ya.
Ah, shit. AWP, fast. Short. Purple go AWP. Purple go AWP. Иди ты сразу же.
Nice man. İyi güzel, Allah'tan kaybetmedik. Bilmiyorum bakalım. City'de belki bizim için işler daha da iyi gidebilir. Birazcık toparlanmam gerekiyor. Çünkü ortalamanın altında oynuyoruz şu anda. 5 adam vurmuşuz. 3 asistimiz var. İyi değil. 6 kez ölmüşüz ve edomuz yok. Her şeyden önemlisi. Ben yine midden yardıracağım. Bakalım. Hem bilgi almak amaçlı hem de Van Dark. Çok iyi.
Long.
Sağ tarafım var mı diye korkuyorum bayağı da. Ha, herkes gitmiş. Tamam, çok güzel. Ha, bu bilgiyi aldığım zaman çok tehlikeliyim.
Ne olması lazım? Allah Allah. <laughs> Daha ne yapmam lazım anlamadım. Salsana lan.
I'm defusing.
Thanks man. İyi, Edo'muzu da aldık böyle ya. Gerçi bombayı çözmesek de alırdık herhalde Edo'muzu diye düşünüyorum. Evet.
Oh, thanks. I appreciate it.
Normalde USPS kullanıyordum. Bu silaha geçtim. Böyle şeyler yapmaya başladık ufak ufak.
Go please B. I go B, I go B.
Too dark, too dark.
Grenade.
Bunlar yine burası değil galiba.
Lower low HP.
Yes.
Burada bir yerde adam vardı lan.
One spawn.
Güzel. Lan oğlum. Heh. Bunlar çekecek acaba, bu silahla devam etmesem mi bilmiyorum. Şöyle yapabilirim derken neyse.
I go. Maybe
Boşuna para harcamayayım ya. Alayım onu da.
We're going now.
One Dark. Ama bu el B'ye patlama şansları var. Yine de ben yakın alacağım derken aynen.
Tunnel, tunnel, tunnel. Low HP, low HP, too low, too low, too low.
Ah be. Eksi 13 ne? B, B. B.
go, go, go.
110 HP. One.
Benim oyunda acaba sesim gitmiyor mu ya? Adamlara info veriyoruz, bakmıyorlar. Anlamadım.
Go.
No.
Nice man, nice. Very nice.
I take it.
Ben mi sattım ya?
Минус
<laughs> Sanki adamları alabilecekmiş. Ben iki kişi kaldılar diye gördüm de yukarıda. Ondan dolayı üzerlerine koştum. Gerçi yine de vuramadık yani.
А какую название?
Bence long gelebilirler.
Калаш.
İyi, takım güzel ya. Güzel. Güzel çekmişiz. Bence burası değil ya. Boşuna harcamayayım şeyi.
All right.
Low HP.
Bomb long.
Okay.
Spawn. Окей.
Grenade out.
Alsana la bu bombayı. Aa, ha. Orada flash varmış.
Flashbang out.
Bu adam B'de olmasın. Bence B'den long gelecek. Beni de dersiniz bak. Yani B'ye gitmiştir.
Grenade out.
Ben B'yi bıraktım ya. Oradan mid'den ağrı kesin buraya geliyor olabilir. Yapmıyor muymuş? Short mu?
А где?
Hop. Şurada saklanıyor olabilir. Nerede la bu adam?
Yes.
Ah be.
А, GG.
Mid. GG guys. Rank verecek mi? İyi oynadık bu arada ya. Şeyde toparladık kendimizi City'de. Zaten ilk el 4 adam vurduk. Daha ne yapalım yani. Seviye atladık. Rank verecek misin? Bir de rank ver la bunun üstüne. Güzel oyun, güzel galibiyet. Rank var mı rank? Yok, rank yok. Peki. İyi silah verdi. <laughs> Silaha bakın ya. Oo, 500 dolar. Harbiden. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan beni çağırıyorlar ama büyük ihtimalle gitmem, bilmiyorum. Belki de giderim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.